Başında ağlayan esrarengiz kız videosu var lan. Lan kurgu lan. Gerizekalı mısınız kurgu? Kafayı yiyorum gördükçe. Ben yaptım <laughs> çocuk clickbaitçi. Ana haber yapıyor. Evet, bugün bu teklifi alacağız. Güzel bir teklif. Ben seviyorum böyle özel teklifleri. Bayağı çarpı 4 değerinde. O yüzden de benim ilgimi çekti. Dedim ki niye almayayım? Alayım dedim yani. Alacağım. Yani normalde 1200 yeşil taş alacağımız paraya 2500'lük bir sandık veriyor. Bir de 50 bin canlı yayın açacağımı buradan bildiriyorum. Param bitti çünkü. Küfür bir daha geldi. Bu arada goblinler de max oluyor. Evet. Ne oldu lan? İçimden bir şey çıktı. Aç karnına sabahtan beri 1 liralık enerji içeceği içiyorum. Yarım litre enerji içeceği satıyorlar 1 liraya lan. Nasıl oluyor lan? Sudan pahalı. Yarım litre bir tane pahalı su var 1,5 lira, ben enerji içeceği içiyorum. Enerji verdiği de yok, uykum geliyor içtikten sonra. 1 liraya alırsan buz golemi. Ay su! Tadı kalmadı bu süper büyülü sandık nerede ya? Hiç tadım kalmadı. Bari onun özel teklifini yolla. Geri zekalı. Haydutla cehennem ejderhası. İkisinden birisi gelsin. Amın. Am.